Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugünkü oyun bölümümüzde Steam üzerinde bedava Türkçe dil destekli Black Squad F P S oyunu var. Ve oyuna sezon Pass dahil oldu. Envanteriniz, istatistiklerinize bakabiliyorsunuz. Klan sistemi var. En güzeli de o. Kasa açma sistemiyle ve Ranked rütbe X P sistemiyle Steam üzerinde oynanan ve tercih edilen oyunlardan bir tanesi. Black Squad'ı biliyorsunuz ki Oyun Fatih kanalımızda çekmiştik. Arkanıza yaslanın. Güzel bir sekiz dakikalık video geçireceğiz siz değerli kardeşlerimizle birlikte. Maçımıza girmeden önce e, biliyorsunuz haritalar mevcut. Çeşit çeşit haritalar, oyun modları ve oyunun combat sistemine hep birlikte bakacağız. Steam'de gönül rahatlığıyla indirip oynayabilirsiniz. Ve sistem açısından da güzel bir oyun. Oyuna girişimizi yaptık kardeşlerim ve Zula ile birlikte bu oyun çok karşılaştırılmıştı. Düşük sistemde bedava olarak Steam'de oyunu temin edip Türkçe dil destekli oynayabiliyorsunuz. Ve oyunun silah mekanikleri, dinamikleri fena değil. Combat sistemi fena değil. E, grafikleri de zaten bu tarz bir oyun için e, idare eder diyebiliriz diye düşünüyorum Black Squad için. Tarzı çok iyi ha. Adamların base'ini bastık. Şöyle bir prefire vuruş. Hissi çok iyi değil mi? Silahların hissiyatı çok iyi. Bilerek sesi de açtım. Silahların hissiyatını duyun diye. Şu an silah yarışı bu. Vurdukça silahlarımızın şeyi düşüyor. Bu silah bayağı iyi. Burada olduğunu biliyorum. on altı canım var. Güzel döndürdük. Güzel bir S geldi. Şeyi çok iyi değil mi oyunun? Biraz da Escape From havası var. Yani silah modlamaları çok güzel. Geliyor. Lazeri kapatalım. Tam önüme düşecek şu an. O silaha bak. Sol taraftan gidelim bu el. Silaha bakar mısınız? Beynini dağıttım. Hissi çok iyi. Ya bir oyunda en güzel his. O ikili bak. Görüyor musun? Bir ette tabii buna geçebiliyorum. Şu taraftan gelecektir. Ee, silahların çeşitliliği güzel. Fena değil. Özlemişim ya. Ben bu tarz oyunları eskiden çok oynardım biliyor musunuz? Çok. Wolf Team bile oynadım. Harbiden yani. Eskiden tabii. Bayağı o zaman küçüktüm arkadaşlar. Oy bu ne? Aa, bu silahın aynısı Escape'te vardı. Çok güzel. Lazerle vuralım bakalım. Bayağı sekiyor. Bayağı sekiyor. Aşağı doğru tutmamız gerekiyor bence silah.
Burada oldum biliyordu. Burada oldum biliyordu. En son herhalde gözüküyor oradan. Güzel. Silah modlamalarına bakalım. Farklı modlarını da istiyorsanız kardeşlerim beğeni sayısına göre çekeriz ikinci bölümü. Bilginiz olsun. Buradan gelecek. Dikkat et. Şu silahtan hemen kurtulmam lazım. Bak buranın hakimiyetini alırsak. Güzel. Vay, tekliğe geçtik ha. Bunları güzelce e, customize edebiliyorsunuz. Dur tekliği, dur tekliği ya. Oy. Tekliği ilk defa oynuyorum.
I'm out. Reload.
Gel bir beynini patlatayım. Sol taraftan gidelim tekliğiyle. O sis atmışlar buraya. Kafasını yardım. Nasıl lan? Bıçağa kadar geldim mi? Bıçağa kadar geldim. Arkadaşlar bıçağa kadar geldik. Bakalım. Ama yo, ben daha o kadar level'a ulaşmamışımdır ya. Bıçakları da çok şekil arkadaşlar. Karambiti, kelebeği hepsi var. Sağ klik vurdu.
Map change.
Sen bir git kanki. Sen bir öl de o bir gelsin be. Ne yapacağım? Ah be, alırdık onu. Evet, bugünkü oyun serimizde Black Squad vardı kardeşlerim. Ve kısa videomuzdan bu kadar diyoruz. Beğenilerinizi bekliyoruz. Devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Diğer Steam oyunumuzda bakalım karşımızda hangi oyun olacak. Ve herkesten yorum bekliyorum. Şu oyuna da bir bakabilirsin, çok güzel diye. Olabildiğince size çeşitli, bedava, düşük sistemli oyunları göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.